Hoş geldin.
Hoş, hoş bulduk tabii ki. Hoş geldiniz derken aslında tanı ya tanımayanlar için şey yapalım.
Hukuk Politik Dergisi'ni. Aynen.
Biz bayağı yakın arkadaşız. Kamera arkasında bugün Kıvanç Kayaoğlu var. Hukuk Politik'in kuruluşundan beri aramızda olan bir arkadaşımız ama bu çekimlerde bizi açıkçası biraz yalnız bıraktı ama bugün e, kamera arkasında soruyor soruyor. Yani benim oturduğum yerde e, bugün e, Kıvanç var. E, hoş bulduk Kıvanç.
Uzun süre oldu yoktuk. Bunu açıklayarak başlayalım mı öncelikle? Ne dersin?
E, yani tabii yokluk derken e, hukuk politik olarak e, uzun bir süre oldu. Biz iki bin on sekizde e, kurulduk. E, az çok hukuk politiği böyle takip edenler e, şeyi bilir ki iki bin on sekizde biz daha çok uzun makaleler yayınladık. Yani daha akademik yazılar vardı. E, ondan sonra da birkaç kez e, ara verdik, tatile çıktık. E, aslında Russell'ın dediği gibi hani bu tatil biraz böyle tembellik veya aylaklık değil. Hani ona da karşı olduğumuzdan dolayı değil tabii ki. Yine aynı şekilde de biraz böyle Sokrates'in dediği gibi de hani bugün atıflarla şey yaparsak e, bilmek için anlamaya ihtiyaç var. İşte bu aralar hem hem zihni disiplinize etmek hem de çok çok konuşulan bu hukuk sistemi hakkında biraz da anlamaya çalışma için verdiğimiz bir ara diyelim. E tabii ki biraz da aylaklık da yapmış olabiliriz. E, tatil tabii ki güzeldir.
Bu video dosyalar nereden çıktı? Biraz da bunu anlatalım mı?
Aslında yapmaya çalıştığımız şey zihni işitsel ve görsel alanı da kullanmak. Tabii biz makaleden vazgeçmiyoruz. E, çünkü o zaten bizim çıkış amacımız ya da uzun uzun yazılardan vazgeçmiyoruz. Çünkü hala çok kısa metinler içerisinde bilgiyi taşıyabilmenin çok mümkün olmadığı görülüyor. Yine bunlar sitemizde var olacak ama e, işitsel görsel alanı da kullanarak dilimizi zenginleştirmek istiyoruz. E, bu dili zenginleştirme çabası diyelim buna. E, daha önce de aslında yine sitemizde vardı bir iki tane videomuz hukuk videoları ile ilgili. Şimdi onu daha zenginleştirmeye çalışacağız.
Öyleyse biraz da ilk dosya konusundan, İstanbul Barosu'ndan ve gelecek olan seçimlerden bahsedelim. Ne zaman başlıyor? Kısa bir spoiler verebilir misiniz?
Ya spoiler aslında <laughs> spoiler'dan daha çok çektiklerimizin arkasında anlatamadığımız kulis bilgileri var. Herhalde en heyecanlı alanlar onlar. Belki şey bittiğinde bütün hepsini yayınladığımızda onu da ayrıca yayın, yani yorum kısmında belki anlatabiliriz, tam bilemiyorum ama neyse, yine dediğim gibi topu yanlış kaleye götürmeden e, şeye doğru ilerlersek, e, rakip kaleye doğru. E, bir tanesi İstanbul Barosu e, seçimleriyle ilgili biz bütün başkan adaylarını davet ettik. Aynı soruyu sorduk. E, fakat burada da yine bu feminist hareketin bizi böyle ittire ittire öğrettiği bir jargonundan hareketle onu kerteriz alarak ilerledik. Yani o da kişisel e, olan politiktir aynı zamanda. Onun için sorularımızı e, sadece genel baro üzerine kurmadık. Kişisel alanlara ilişkin çokça sorumuz oldu ve bütün hepsi e, başkan adaylarına ortak olarak sorduk bunu. Bunlar okuduğu kitaplardı, izlediği filmlerdi, e, dinlediği müziklerdi.
Ee, inanın arkasında da bizim için çok çok daha öğretici oldu. Çünkü genel kalıp cevapların dışında e, bunlar çokça merak ettiklerimiz konulardı. Başkan adaylarından Filiz Saraç, önce İlke e, grubunun adayı olan e, Filiz Saraç'ı birkaç kez ulaşmaya çalıştık. E, ısrarla davet ettik fakat kendisi programının çok yoğun olduğunu söyleyip o gerekçeyle e, davetimizi kabul etmedi. Biz de e, çok yoğun olmayan diğer başkan adaylarıyla çekimlerimizi tamamladık.
Peki neden ilk dosya konusu İstanbul Barosu?
Çok e, böyle ağır bir ses tonuyla çok ciddiyetle soruyorsunuz. Arada <laughs> şeyde kalıyorum. Neden İstanbul Barosu? Ya birincisi İstanbul Barosu Türkiye'nin en büyük, e, dünyanın en büyük barosu muydu?
Dünyanın en büyük barosu.
En büyük değil mi? Ben, ben bunu bir türlü şaşırıyorum falan ne?
Evet.
Ya bu kadar bu kadar kalabalık bir e, kitlenin olduğu bir baro ve bu kalabalığın odaklandığı e, bir seçim e, şeyi var.
Gittikçe büyüyor.
E, seçim günü var. E, açıkçası biraz daha pragmatist tavırla bundan da yararlanmak istedik. Yani neden yararlanmak istedik? E, sitemizi e, önce takipçi sayısını artırabilmek için. E, bunu neden özellikle söylüyorum? Çünkü bizim aslında ilk çıkış e, noktamız bir savunma tarihini videolu olarak bir dosya konusu haline getirmek. Yani Türkiye'de yakın tarih içerisinde e, savunma tarihinde yer almış e, çok değerli üstadlarımızı, büyüklerimizi e, burada e, biraz daha gençlerle tanıştırabilmek için onları dinlemek, girdikleri davaları, e, ondan sonra avukatlık yapma biçimlerini burada en azından gençlere aktarabilmek istedik. Şimdi bunun öncesinde takipçi sayımızı artırabilmek için de İstanbul Barosu gibi daha popüler bir alanda onu ıskalamadan bu böyle bir dosya konusu hazırlamak istedik. Bu nedenlerden bir tanesiydi. Fakat ikinci önemli neden de çok önemli bir viraja giriyoruz. E, bu virajda şeyi hatırlıyorum. Herhalde Özgürlükçü Demokrat avukatların yürüttüğü bir kampanyaydı. Güvenlik yasa tasarısı ile ilgili. E, köprüden önce son çıkış deniyordu. Şimdi de son bir viraja giriyoruz. İşte Haziran ayında muhtemelen bir seçim olacak ve bu seçimde e, çokça konuşulan e, başlıklardan bir tanesi seçim güvenliği. E, bu seçim güvenliği noktasında da e, avukatlara çok çok büyük bir yük düşüyor. Bu yük anlamında da şimdiki bu seçimler çok önemli bir yer e, işgal edecek. Doğal olarak da bugün işte bizim zannedersem yirmi üç Ekim miydi? Tarihi karıştırıyor olabilirim. Ekim'in son haftasında dünyanın en büyük barosu olan İstanbul Barosu'nda gerçekleşecek seçimler yalnızca bir İstanbul Barosu seçimi değil, aynı zamanda da Türkiye'nin en kritik seçimine giderken de seçim güvenliği konusunda en önemli araçlardan bir tanesi olacak bir meslek örgütünün ve avukatların seçimi. Bu anlamda da çok e, dikkat çekiciydi. Bu ikisi birleşince tabii Dosyamızı İstanbul Barosu e, dosyasıyla e, başlamayı düşündük. E, fena bir dosyada olmadı. Artık e, gerisi de tabii ki izleyicilere kalmış.
Birbirinden çok farklı adaylarla da görüştünüz ama hiç politik duruşundan etkilendiğiniz ya da etkilenmediğiniz ya da sizin
Tarafsız, efendim, tarafsız gazeteciliğe aykırı. Kesinlikle bu soruya cevap vermeyiz. Onun için de
sizin tarafsızlığınızdan şüphe eden bir aday oldu mu?
ya şu ha, olmadı tabii.
Sorduğunuz sorular sebebiyle.
E, olmadı aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Birincisi ilk önce Gülden Sönmez'e ilk konuk olduğu için teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü hiçbir aday ilk konuk olmak istemiyordu. E, biz de çok popüler bir e, şey değiliz. E, platform değiliz. E, ama yani onun dışında hiçbir aday da e, doğrudan öncesinden bir soruyu e, isteme, soruyu öğrenme, soruyu bana gönderin e, şeyinde, talebinde bulunmadı. Ufak tefek girişimler oldu. Herkese aynı sorular soruldu. Tabii ara ara yer yer farklılaşmış olabilir. Yani zaten e, birebir aynı sorabilmemiz mümkün değil. E, ama aynı konsepte, aynı çerçevede sorular sorduk bütün adaylara. Zaten hiçbiri diğer soruyu gö- e, görmesin, öğrenmesin, izlemesin diye de bütün adaylarla çekimimizi tamamladıktan sonra iki Ekim'de e, başlıyoruz. E, yoksa bunu süreç içerisinde de yayabilirdik.
Peki son sözler?
Olgun ne diyorsun, idama mı gidiyoruz böyle son sözler falan deyince, ya bu son sözler tedirgin edici bir şey. İstersen bunu böyle ara söz gibi falan şey yapsak daha şey olacak da o zaman hemen bir teşekkür faslıyla başlayalım. Ee, çok uzatmadan böyle. Tabii bu teşekkür
İlk yayın olduğu için ilk sözler de diyebiliriz.
E, o da olabilir aslında. İlk sözler daha bence yakışık oluyor. Çünkü son sözler falan deyince böyle insanın slogan atası da geliyor ama <laughs> neyse e, ben ilk sözlerle falan şeye devam edeyim. E, Birincisi bu süreçte tabii ki maddi ve manevi desteği çok çok önemliydi. Sitemizin de kurucu editörlerinden Haluk İnanıcı'ya teşekkür etmek lazım. Tabii seni de unutmayalım. Gerçi çok kaytardın, en son programa geldin sadece. Ee, tabii bu hem stüdyo hem kurgu hem montajı sağlayan e, Makas Payı'nı unutmayalım. E, Makas Payı ekibine çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sızlandılar. E, ama e, sağ olsunlar gerçekten desteklediler. E, Biraz daha böyle hani bu süreci ne kadar sızlansalar da kırk tane işin yanında kırk birinci iş olarak da bize desteği koymuş olsalar da e, yine de beraber altından kalktık. E, zannedersem hatası da e, güzellikleri de onlarla beraber hepimize ait gibi gözüküyor. Özellikle Makas Payı ekibinden Sedef'le Olgun'a e, çok teşekkür ediyorum. E, tabii bir de bu E, İzzet'i unutmayalım. İzzet Otru e, meslektaşımız. E, kendisi tam da sanki bu zamana denk gelecek gibi doktora yeterliliği denk geldi. İki tane programda kendisi bulundu ama ondan sonra yeterlilik e, bahanesi demeyeceğim. Çünkü biliyorum evet yeterlilik çok <laughs> zor bir dönem. E, ondan sonra onu da kaybetmiş olduk ama çok teşekkür ediyoruz. E, İki, üç tane WhatsApp grubu oluşturduk. Böyle baronun kulis bilgilerini alabilmek için. O arkadaşlarımız da bize adaylardan önce soruları derleyip gönderdiler. Az çok güncel bilgileri verdi. Onların isimlerini veremiyorum tabii ki kulis bilgisi falan olunca, ama onların hepsine teşekkür ediyorum. Bir de tabii ki bu işin arkasında böyle kilometrelerce ötede Şendoğan diye bir arkadaşımız var. Bütün tanıtım, manıtım, bu postların hazırlanması, her şeyi o yapıyor. Aramızdaki mesafe bin kilometre var galiba. Hiç aksatmadı. İşin böyle görünmeyen gizli kahramanlarından. Yani iş eğer güzel bir şey varsa tabii ki onu da muhakkak katmamız gerekiyor. Şendoğan'a da teşekkür ediyorum buradan. Herkese artık bundan sonra programlarımızı izlemeyi, YouTube kanalımızı böyle diyorlar da takip etmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeye davet ediyoruz. Umarım e, güzel bir program olmuştur. E, güzel bir program ve dosya dizisi olmuştur. Ama dediğimiz gibi üç tane şeyi tekrar vurgulayalım. Burada kişisel gibi gözüken soruları kişisel olarak değil, politik sorular olduğunu unutmayalım. Ve tabii e, bilmek için anlamak gerekiyor. Bütün adaylara başarılar.